Herkese merhaba.
Merhabalar. Biz bu zorlu süreçte şöyle güzel bir doğa videosu paylaşalım. Birazcık o psikolojiden uzaklaşalım istedik. O yüzden Antalya'da Döşemealtı'nda bulunan Güver Uçurumu'na geldik. Şu anda Filiz abla ve bir tek biz varız ama karavancı diğer arkadaşlarımız da gelecekler. Bize böyle bir moral olsun diye doğada vakit geçirme isteği uyandı. Ona karşılık geldik böyle. Sizlere de video çekeceğiz işte, böyle güzel bir doğa videosu. En azından süreci atlatmak adına belki sizi de uzaklaştırır o psikolojiden diye. Ben Hatay'a gittim biliyorsunuz. Birçok kişi Instagram'dan bizi takip edenler daha doğrusu biliyorlar. Depremin 3. günü biz Hatay'a gittik. Yaklaşık 3-4 karavanlık. İşte Mustafa Dede geldi, Ahmet geldi. Ondan sonra ben, Bilal ve Emre buradan yola çıktık. Sonra Mersin'den de Hippie Pas Kafe biliyorsunuz Lütfiye ve Can yola çıktı. Mehmet abi bir kılıç çıktı yola. Emre Sukayar zaten sağlıkçı, paramedik. Onlar bizden önce gittiler. Orada çalışmalara başladılar. Çok ufak bahsedeyim o kısımdan. Sonra zaten başka bir yola doğru gideceğiz yani. Doğa videosu olacak. Bizim gittiğimizde dediğim gibi depremin 3. günüydü ve çok kötü bir atmosferin içerisine girdik yani. Ne yapacağımızı bilemedik. Çok aşırı bir trafik, aşırı bir kalabalık da vardı. Arabayla bir yerden bir yere hareket etmek de çok zordu. Sizler destek verdiniz. Bizler de o desteklerle beraber erzakları doldurup karavanlara yola çıkmış olduk. Bilal ve Emre madencileri ve askerleri olay yerine götürme görevini aldılar. Çünkü onlar geldiğinde çok fazla böyle bir araçla sevkiyat yapabilecek, yani araçla bir yerden bir yere götürebilecek başka bir şey yoktu. O an Emre ile Bilal bu görevi üstlendiler iyi bir şekilde. Ben, Can ve Lütfiye tamamen erzak dağıtımı odaklandık. Hatay merkezden başlayıp Samandağ, Samandağ'ın köyleri, Yayladağ ve birçok noktaya ulaşmaya çalıştık. Gittiğimiz birçok yerde de ihtiyaçları gidermeye çalıştık.
Aynı şekilde Mustafa Dede, Ahmet de öyle oldu. Mesela Mehmet abi bir kılıç sağlık çalışanlarına karavanının tuvaletini açtı, kıyafetlerini değiştirmesi için alan sağladı sağlık çalışanlarına. Yani hepimiz orada çok iyi bir şekilde çalıştık elimizden geldiği kadarıyla. Çok enkazlara yardımcı olamadık. Bilmediğimiz bir işti ve sonu daha kötü bir sona da varabilirdi. O yüzden hiç o aşamada yer alamadık. Tamamıyla biz erzak dağıtım ve getir götür işleri yaptık orada yaklaşık 5 gün. Çok kötüydü. Allah bir daha yaşatmasın. Rahmetli olanlara başsağlığı diliyoruz. Yakınlarına geçmiş olsun diyoruz. Çok zor. Ülkemiz adına çok zor. Çok büyük iki depremdi. Yani çok da aslında o konuda devam etmek istemiyorum. Çünkü çok acı hikayelerle karşılaştığımız için orada bizim de psikolojimiz açıkçası çok iyi değil. Onu atlatmak adına zaten şu an buradayız. Belki bir nebze olsun farklı işlerle uğraşarak atlatırız o psikolojiyi diye. Genel olarak söyleyeceklerimiz bu kadar. Bundan sonrası böyle doğa videosuyla devam edecek. Tekrardan ülkecek başımız sağ olsun. Allah bir daha o günleri bize göstermesin. Var mı senin de diyeceğin bir şey?
Valla sen her şeyi söyledin. Ben zaten gidemedim. Mert gitti sadece. Ben buradaydım. Dediği gibi çok büyük yıkıcı bir deprem oldu hepimiz için. Birçok arkadaşlarımızın, yani Antalya'da yaşayan arkadaşlarımızın o tarafta ailesi, akrabaları vardı. Çok büyük kayıplar yaşayan arkadaşlarımız da oldu. Hepsine başsağlığı diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. İnşallah bir daha böyle kötü günler yaşamayız diyorum.
İnşallah.
İnşallah bundan sonraki yapılarımız da daha her şeye uygun olur. Deprem öncelikli.
Hayat üzerine olmaz.
Öyle.
O şekilde. O zaman biraz daha sizi bu duygudan uzaklaştıracak videoyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Birazdan görüşürüz.
Görüşürüz.
I'm a diamond, not a piece of glass. Break my heart, you can kiss my ass. Walk away like I never knew ya. Got a new man, what's it to ya? I'm a diamond, I'm a diamond, I'm a diamond, not a piece of glass. Walk away like I never knew ya. Got a new man, what's it to ya?
I don't even know if you can handle it. All I know is you can have it. I don't even know if you can handle it. I don't even know if you can handle it. All I know is you can I don't even know if you can handle it. I don't even know if you can handle it. All I know is you can have it. I don't even know if you can handle it. I don't even know if you can handle it. All I know is you can have it. I don't even know if you can handle it.
I'm a diamond, not a piece of glass. Break my heart, you can kiss my ass. Walk away like I never.
Şimdi karavanın orada toplanmaya başladık. Şöyle uçurum kısmını göstereyim zaten. Drone'la da çekmiştik. Su sesi geliyor. Emre Demirtaş'ın karavanı, Filiz ablanın karavanı, Cano'nun karavanı, biliyorsun zaten videosunu da çekmiştik.
Evet.
Ne yapıyorsun kanka?
Nerede? Şuradan tıklayıp mı izliyorlar abi?
<laughs> Aynen oradan bir yerden. Ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Biz ziyaretinize gelelim dedik. Veda niyetine.
Askere gidiyor musun duyduğumuza göre?
Evet.
Ne zaman gidiyorsun?
4 Mart'ta Mersin Tarsus Cezaevi Jandarma Tugay Komutanlığı'nda görevime başlıyorum.
Hadi hayırlı olsun inşallah. Sağ salim git gel.
Tüm izleyicilerinizi beklerim. Can Kavak derseniz ziyarete gelebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen, adamı aradı, şeyi çıkartmak lazım izne.
Evet.
<laughs> 6 ay oralardasın.
Tabii canım, 6 ay Mersin'deyim.
10 numara.
Yol düşeni beklerim.
İnşallah gelirler. Can da Hatay'daydı.
Evet.
Onlar da ne kadar kaldınız?
Biz orada depremden 14 saat sonra şehre giriş yaptık, intikal ettik ve yaklaşık 14 gün gibi bir süreç orada geçirdik.
Hı hı. Büyük emek harcadılar onlar da.
Evet, Antalya Offroad Kulübü ve ODTÜ İzci Topluluğu'yla beraber Hatay'daki eski Harbiye Lisesi'ni kontrol merkezi haline getirip depo ünitesi haline getirdik.
Offroad ekibi olarak da gittiler. Hı hı. Hı hı.
Pilot bölge haline getirdik. Çok güzel bir organizasyon sistemi kurduk. Transanatolia'nın yemek tırı ile beraber insanların yemek ihtiyacını karşıladık. Günlük 3000 kişilik öğün çıkarttık. Onun dışında deşarj olmaya geldik buraya. Bir hava alalım, toprak kokusu alalım diye.
Aynen, böyle biraz doğa içerisinde. Ne yapıyorsun abi ya?
Çok yanlış zamanda mı geldim dedim ya.
Yok abi, tam seni kaydetmek üzereydim, sen geldin. <laughs>
Evet. Asker hatırası mı yapıyorsun?
Evet, vedalaşma.
Sen neler yapıyorsun abi?
Eyvallah abi.
Senin araç neydi abi? Şimdi eski ben Memoli aracı diyorum ama bilenler bilir yılan hikayesinden.
Değil.
Sondan bir önceki samuray olarak geçiyor.
<laughs>
Hep son samuray var ya, Suzuki'nin samuray modeli. Tabi orijinalleri biraz daha düşük ama bizimki birazcık uğraşınca da.
Sen bununla şimdi her yere girip çıkıyorsun değil mi abi?
Tabii evet. Yani gidebildiği yerlere kadar. Her aracın gittiği kadar gidiyoruz.
Karayip Edition.
İşte çadırım var üzerinde. Küçük bir su tankım.
Vallahi on numara.
Öbür tarafında tentem var.
Şu sarı şey ne işe yarıyor?
Böyle bir
Ben buradayım mı?
Telsiz.
bu birazcık şey böyle hani süs.
He.
Normalde asıl amacı ne biliyor musun?
Beni takip edin. O şey var.
Aslında bunun asıl amacı şu. Aracın en yüksek noktasıyla bu sarı anteni denk getirdiğin zaman bir yerden geçeceksin diyelim ki.
Hı hı.
Geçeceğin noktada eğer bu anten takılıyorsa demektir ki aracın oradan geçmeyecek demek.
Hı. Çok mantıklıymış.
Yani asıl tabii geri geri giderken nasıl olacak diye sorma.
Bayağı süs değilmiş abi. Bayağı iş gören bir şey.
Onu ben de düşünmedim henüz. <laughs> Ama öne giderken diyelim ki burada bir ağaç var ya da herhangi bir engel var.
Arkaya taksan göremezdin. <laughs>
Bu takılıyorsa
Yani o zaman bu arabanın özelliği geri geri gitmemesi mi diyelim?
geri geri kaktırıyor.
<laughs>
<laughs>
Çok tatlı abi. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Crossçular. Bu da Deniz. Ne haber? Terbiyesiz. Terbiyesiz misin sen? Yapılır mı o hareket?
Ben terbiyesiz.
Sensin terbiyesiz. Öyle hareket mi yapılır ya? 30 yaşında adama yaptığın harekete bak. <laughs> Emre ile Büşra da geldi. Şimdi Yağmur'la beraber Hera'yı gezdirmeye çıktık böyle ormanın içerisinde.
<laughs>
Hera çok sevdi burayı.
İlk defa kampa geliyor.
<laughs> Aynen, Hera'nın ilk kampı.
Ay, ben buradan geçtim.
Dün gece inanılmaz bir dolu yağdı buraya. Biz zaten saat 10-11 gibi gelmiştik. Bayağı bir sağlam yağdı. Her yer çamur oldu şu anda. Hera. Yağmur Hanım bize somonda diyorum ya. Tüpte somon balığı yapıyor. Tereyağlı.
Evet.
Özel tarifiniz mi Yağmur Hanım?
Yo, normal bir tarif.
Değil mi? Normal mi?
<laughs> Aslında buna sarımsak da koyuyorsun.
Normal tarif mi?
Sarımsağın aroması da daha güzel oluyor da sen sevmiyorsun diye koymadım.
Evet.
Sarımsak yok.
Ben sarımsaklı sevmiyorum ne yazık ki.
Sarımsak ve biberiye ya da ada şey da güzel oluyor.
Ada çayı mı diyorlar? Kırmızıdan bardak yakındaki karavanlardan iste.
Emre Büşra'yı yemeğe çıkarttı bugün. Özel masa kurdu kardeşim.
Hala bunu diyor, çok iyi.
Mustafa masaya yancı oldu.
Aynen, yancı gibi duruyor. <laughs>
Mustafa'ya yancı deyince Mustafa hemen bak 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 bak. Hemen masayı aldı geldi. Kardeşim benim ya.
Başlıyor Mert Şov. Takipte kal kardeşim.
Takipteyiz dedem.
Meyve tabakları falan.
Şimdi o masayı finali yaptıktan sonra tekrar çekeceğim. Şu an boş. Bakın şimdi ne oldu. Evet, dede masayı hazırladı.
Gerek yok kardeşim. Görüyorsun.
Şuradan o çerez mi o masadaki?
Şimdi kardeşim Emre başladı masayı yapmaya. Hadi bakalım. Günün sonunda oylama yapacağız. Kimin masası daha iyi olduysa biz Yağmur'la ona oy vereceğiz. Şundan telif yerse çok gülerim ha.
Haribo'ları ateşle yapalım.
Aa, Haribo. Tamam, ateşte olur. Çubuk var. Ha, çubuk varmış, orada da varmış. Tamam. Bakalım günün sonunda.
Benim kocam hiçbir şey yapmıyor. Sadece çikolata getirdi bana karavandan.
Teşekkür ederim. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Kardeşim. Sen de masayı hazırladın.
Tabii kardeşim.
Kılıbık tayfaya katıldın ha.
Evet. Duman eşliğinde öyle boşta yaptım.
Ay, bir tane fındık aldım, o da zehir zemberek bir şey.
Ben de marshmallow çevirdim.
Hı?
Hı?
Ben de bunu avunuyorum işte.
Ay Allah'ım yarabbim ya. Can ne hazırlıyorsa hala gelemedi. Nasıl bir masa kuracak çok merak ediyorum yani.
Hangi masayı boşaltsam diye düşünüyorum.
Bizim masanın üstüne.
Ne yapalım yani?
Arkadaşlar bulaşıklarınızı alır mısınız? Hazırlayacağım da. Arkadaşlar masayı ayarlar mısınız?
Bizim bulaşığımız orada yok.
Al hayatım, sana Atatürk'ün Nutuk kitabını hediye etmek isterim böyle bir ortamda. Bu da ilişkimize nazar değmesin diye. Serçe parmağım kangren oldu, alırsan sevinirim. Bunu çekirdek çitleyerek, cips yiyerek kutlayacağız. Ama masamız yok. Ben büyük ihtimalle ayağımda tutacağım.
Arka çıkartırdım burada projeksiyona film yaz.
Üzüldüm şu an hepinize.
Evet, görüyorsunuz masamı kurdum. Çilekli çikolatam. Çekirdek, cips, cips. Kitabımı hediye ettim. Allah nazar değdirmesin ilişkimize. Şöyle duruyorum. Bence nazar boncuğuyla biz bu yarışmayı kazanırız.
<laughs> İnşallah. Emre'ye bakar.
<laughs> Emre kendi kurdu masayı ama kendi yiyor yani. O bir yanlış anladı.
Evet, masalar çoğaldı gördüğünüz gibi.
Al oradan. Bak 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 hacı. Köz,
Ne yapıyorsun Filiz abla?
Jüri ben olayım o zaman. Masayı ben seçeceğim.
He, tamam, masayı Filiz abla seçecek.
Nazar değdi, nazar boncuğu alabilir miyiz? Köz geldi lütfen.
Evet, hemen nazar boncuğunu o masaya gönderelim.
Elden ele şöyle nazar boncuğu lütfen.
Abla 10 üzerinden finalde bizi mi değerlendir? Şimdi mi değerlendireceksin sonra mı?
Şimdi tabii ki de.
Tamam.
Bence neyse
Ver ben çekeyim.
<laughs> Biz sonuncu olduk bence.
Ablam lastiğini patlatabilir.
Şimdi öyle deme. Önemli olan niyet.
Ben ya.
Gecenin
Bence
Hayır, bence şimdi oylamasını yapması lazım. Emre'nin masada bir şey kalmayacak birazdan.
Bir dakika.
Ha ben yiyorum bak hadi.
Bence oylama şöyle olsun. Herkesin partneri eşini oylasın. Sonra Filiz abla o üzerinden <laughs> tamam mı? İnisiyatif kullansın.
Ha, bence de çok mantıklı.
Öyle oyla. Ama bunu yarın sabah yapsın. Şimdi değil.
Ama biz
Ben bilmem.
Direkt rakip elediler.
Doğru.
Yarın sabah.
Kanka anlaştığımız gibi, anlaştığımız gibi.
Sabah saat 8'de.
Yarın Yo 3-4 yapalım onu. Bir iki biz kalacağız 3-4.
Çocuk askere gidecek.
4'e gelirim ben, sıkıntı değil.
Nereye geliyorum? Kına yakacağız.
<laughs>
Yarın mı?
Yarın adamı asker eğlencesi var.
Ben gelirim.
Bence oyla ablaya.
Aynen.
Evet ama şöyle bir saat falan bir düşüneyim.
Tamam.
Öyle hemen karar vermeyeyim.
Oyla abla.
Abla oyla.
<laughs>
Burada senin lastiklerini
Vay vay vay, masalara bak ya, masalara bak ya. Bir de bizim masaya bak. Allah'ın seversen. Çekirdek de açılmış çekirdek buldum bir yerden onu.
Orijinalliğine bak yeter abla.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Kitap ve nazar boncuğu tamam bizde.
Mesela kimin şarabında
Nutuk hediye ettim sana ya. Islak mendil var.
Ya hayatım ya. Bir şu masaya bakar mısın?
Bakalım. Hiçbir şey yok.
Bak.
Hiçbir şey yok.
Allah, marshmallow düşürdüm.
Hiçbir şey yok. Münafıklar şarap içiyorlar bak. Bak orası da şarap içiyor. Bence şarap içenler kaybetmeli. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Birazdan şelale varmış ileri tarafta. Oraya doğru yürüyüş yapacağız hep beraber. Enerjiler fullendi. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak. Birazdan oraları da göstereceğim size. Hera da bizle beraber yürüyüşe gelecek.
Çekirdek yer mi?
Yok kanka, çekirdek yemez. <laughs>
Lahmacun yaptırdım ortaya.
Likya yolu gibi. Yoruldum ya. Kilolu olmak işte böyle sıkıntılı bir şey. Sen kardeşim spora gidiyorsun gerçi ama zayıfladın baya.
Ne yapalım kardeşim ya.
Üç hanelerden indin mi?
Yok ben yemedim.
Daha inemedim. Şurada da yabancılar var. Kendi obalarını kurmuşlar karavanlarla. Çok uzun zamandır burada kalıyorlar bunlar. Değil mi kızım? Bayağı yolumuz var gibi. <laughs> Çok iyi ya manzara.
Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Dönerken uğrarız. <laughs> Suya bayağı yaklaştık ama şelale arka taraftan geliyor. Galiba geçtik şelaleyi. Şöyle manzarayı göstereyim size. Çok güzel görünüyor. Suyun rengi çok güzel bir kere.
Az ileride karşıya geçiş var.
Öyle mi? Çok güzel. Oha oğlum, burası ne? Şelale burada. <laughs> Emre de aşağı kadar inmiş. Çok iyi değil mi şelale ya? Bayağı derinmiş. Ben aşağı inemedim ama. Öyle gidiyor. Çok başarılı. Aha. Hera köpek gördü. Gel tamam kızım gel. Tamam gel, kan kalmış o yer bizi gel. Tamam gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel kızım, sen daha 4 aylıksın gel. Tamam aferin, gel hadi gidelim. Bak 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 nasıl çekişti. Bak şu hareketlere bakar mısın ya? Şu hareketlere bakar mısın? Hadi gidelim. Hadi. Gözükmüyor dibi, çok derin. Ama çok güzel değil mi? Tam bir doğa harikası. Gerçekten çok güzel görünüyor ya. Sesi bile ayrı bir huzur veriyor. Yani şurada otur, 2-3 saat bu sesle dinlen. Valla huzur dolar insanın içi ya. Hera da orada kangal kanka edinmiş. Kızım kanka mı edindin? Kanka mı edindin kendine? Ha? Kanki mi edindin kendine kızım? Aferin benim kızıma. <laughs> Ya seyir terasında mükemmel bir manzarayla yürüyüşümüze devam ediyoruz.
Miko, Miko.
Miko.
Maşallah var onun da. Hemşerim ben de Sivaslıyım. <laughs> Ama o kangal değil tabi. Şuranın güzelliğine bakın ya. Dümdüz böyle yemyeşil. Bir sonraki kampımızın yerini bulduk biz. Az önce çay için teklif eden amcaların olduğu yeri mesken edineceğiz gibi. Çok güzel.
Değil.
Evet, herkes dağıldı. Bugün pazar.
Ortak ha.
Biz kaldık. Emre ile Büşra kaldı ve Filiz abla kaldı.
Adını söylesene. Mahmut.
Şimdi akşam yemeğimizi yiyip biz de gideceğiz. Emre ateşte patates kızartıyor akşam yemeği için.
O Amerika'da falan bulunmuş herhalde. Onun oğlu da şu an Amerika'daymış.
Ben de salçalı makarna yaptım.
He.
Bu da soframız.
Bir tanesi esmer, bir tanesi uzun sakallı, sarışın.
Şurada Büşra'nın mezeleri var.
Ne?
Kendimizi de övmek gibi olmasın.
Estağfurullah.
Hera da burada. Yemeğin olmasını bekliyor. Acıktın mı? Allah.
Arapları tanıyor musun sen?
Karavanın etrafını <laughs> keçiler sardı. Tamam kızım. Ne haber ya gençler? Emre seni izliyorlar. <laughs> Bak bu biraz sinirli bakıyor Hera sana. Tamam kızım. <laughs> Hem korkuyorsun hem havlıyorsun ha. Bak bu da sinirli bakıyor Hera gel. Gel.
Filiz abla ne yapıyor? Filiz abla mantarı yanlış hatırlamıyorsam ızgaraya buraya koyacaktı. Alalım onu da koyalım yan tarafa. Zaten mantar yavaş yavaş olur. Birazcık kaşar da koyarız üstlerine buradaki.
Akşam yemeği dediğim böyle olur değil mi?
Kaşar ister misin?
Tabii ki de.
Bir sürü şey yap.
Harbiden azıcık şeyden çıkıyoruz yine böyle.
Üf be.
Çok güzel kokuyor. Ne koydun sen buna?
Bulyon.
Çok güzel kokuyor.
Bulyon koydum.
Patatesler, salatalar.
Evet.
Meltem seni aradı mı?
Çok zararlı olsa da.
Büşra?
Mükemmel.
Ama tat veriyor ya.
Meltem seni aradı mı bugün?
Çok lezzetli diyor makarnaya.
Gün içinde aramıştı dedim ya, sonra aradım kapalıydı.
Mesaj attı mı?
O zaman bize afiyet olsun.
Hayır.
Ya.
Da bize çok gelmez.
İster gider.
Yapar. Yapar.
Oysa senle çok zamanlar paylaşırdık acıları, umutları hiç usanmadan. Yüreğimde saklı kalan anılarla gidiyorum bu şehirden. Sevgilim hoşça kal. Gözlerindeki yaşı sil canım benim, burada bırak git. Gereksiz artık anlamı yok sözlerin. Bu aşk gömülmeli.
Elime bir şey getir. O bıçağı aldın mıydı yerdeki bıçağı? Onu silikondan.
O yok, yerdeki bıçak yerde.
Çöp atırsan.